Tevhid inancı, bir olan Allah'a bağlılık. Tevhid, İslam inancının özüdür. İnsanın yaratılış gayesini, hayatının anlamını ve ölümden sonraki yolculuğunu belirleyen en temel ilkedir. Tevhid, Allah'ın zatında, sıfatlarında, fiillerinde ve ibadette bir olduğunu kabul etmektir. Mümin, her şeyin onun kudretiyle var olduğunu bilir. Kur'an-ı Kerim'de Rabbimiz şöyle buyurur. De ki, o Allah birdir. Allah samettir. Doğurmamış ve doğrulmamıştır. Hiçbir şey ona denk değildir. İhlas Suresi 1 ila 4. Bu sure, tevhidin özlü bir ifadesidir. Allah, eşi ve benzeri olmayan, hiçbir şeye muhtaç olmayan tek ilahtır. Tevhidin anlamı ve önemi. Tevhid kelimesi birlemek anlamına gelir. Müslüman, La ilahe illallah diyerek Allah'tan başka ibadete layık hiçbir varlığın olmadığını ilan eder. Bu, sadece dille söylenen bir söz değil, kalbin, aklın ve amelin teslimiyetidir. Tevhid inancı, insanı Allah'a bağlarken tüm sahte ilahları reddeder. Bu ilahlar bazen mal, makam, şöhret veya nefistir. Gerçek mümin, kalbinde sadece Allah sevgisini taşır ve hiçbir şeye ondan daha fazla değer vermez. Tevhidin çeşitleri. Tevhid-i rububiyet, Allah'ın yaratan, yaşatan ve yöneten tek Rab olduğuna inanmak. Tevhid-i uluhiyet, ibadetin yalnızca Allah'a yapılması, dua ve secdenin sadece O'na yönelmesi. Tevhid-i esma ve sıfat, Allah'ın isim ve sıfatlarında eşi, benzeri ve ortağı olmadığını kabul etmek. Bu üç tevhid anlayışı bir bütündür. Birini eksik kabul etmek, imanı eksik kılar. Tevhid, müminin kalbinde nasıl yerleşir? Tevhid, bilgiyle değil, kalple yaşanır. Mümin, Allah'ın her an yanında olduğunu, onun görüp bildiğini hisseder. Bu bilinçle günah işlemekten sakınır. İbadette samimi olur. Kalbi tevhidle dolu olan bir mümin, rızkını Allah'tan bilir. Zorlukta sabreder, bollukta şükreder. Kimseden korkmaz, sadece Allah'tan korkar. Tevhidin hayata yansıması. Tevhid inancı, insanın ahlakını da şekillendirir. Adaletli olur, çünkü bilir ki Allah her şeyi görür. Mütevazı olur, çünkü tüm kudretin Allah'a ait olduğunu bilir. Merhametli olur, çünkü Allah'ın Rahman sıfatını örnek alır. Cesur olur, çünkü Allah'tan başka kimseden korkmaz. Tevhid sadece inanç değil, bir duruş, bir yaşam tarzıdır. Tevhid ve şirk arasındaki fark. Tevhidin zıttı şirktir. Şirk, Allah'a da ortak koşmak, ona ait sıfatları başkasına vermektir. Kur'an'da Allah şöyle buyurur. Şüphesiz Allah kendisine ortak koşulmasını bağışlamaz. Nisa 48. Şirk, kalpteki en büyük kir, imanın en büyük düşmanıdır. Tevhid ise kalbi temizleyen, ruhu arındıran ilahi bir nurdur. Tevhid inancı, insanı yalnız Allah'a kul eder. Kalbini, zihnini ve hayatını onun emrine teslim eder. Gerçek mümin her halinde Allah bana yeter diyebilendir. Tevhid sadece bir inanç değil, hayatı Allah'ın rızasına göre yaşama kararlılığıdır. Rabbim Allah'tır deyip sonra dosdoğru olanlara korku yoktur. Onlar üzülmeyecek.